E, E beş gene şurada kalsın. Şuradan görsün burayı. O yukarıdan vurunca deler. altmış girsin şöyle.
赶紧 行动起来！
Beyler bunlara yenilmeyin. Kep oynayacaklar gene galiba.
Ha şimdi bizim açılmamız lazımdı.
Kep oynuyorlar. Ben için açayım.
我们无法击穿他们。
Sen sen. Sağa sola bakma.
Bak yüz kırk buradan atıyor beyler, haberiniz olsun.
Aynen dokuz yüz yedi de öyle.
Sür sür ileri sür, bas ileri, bas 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 bas. Sağdaki iki tankı boş verin, bas.
Tek attı savaş. Lan abi ben bizimkilerin olduğu yerden ben atış yiyorum ya.
Abi hızlı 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 hızlı.
Gene
Ya bir iki atış da amorek olmasın bir kere de be.
我 们 击伤了他们。
Bitir bitir abi.
准备开火！他们去哪里了？
Aha. Bak şu Kurt Bey'i al.
我们无法移动。我们的其中一条履带受损。继续前进，敌方被击中。
Topçunun oradaki altmış T P'ye görüş varsa vurun abi.
弹开了。
altmış T P.
tek hedef oldum iyi mi?
准备战斗。让我们搜索其他目标。坦克被击毁了，所有人快离开！
Bitir altmış hızlı şekilde. Hemen önünüzdeki dokuz yedi abi. Hiçbir yere bakmayın.
Eee Noble.
Çok iyi be, helal. Dalga geçmeyin abi. Direkt şey yapın. Öldürün.
Орудие частично восстановлено. Можно стрелять. Точность стрельбы снижена.
İki kişi kepe girsin.
Ankaralı baba. <laughs>
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Fatih'e bak sen lan. Adamı bir kenara çek şey yapıyor.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Güzel, elinize sağlık.
Ne yapaydım? Gel yavrum gel buradan geç mi diyeydin?
Sen gel hele gel.
Yanlış anlama da abi, biz komutanlarımızdan böyle gördük.
Bas deyince basarız, kes deyince keseriz diyorsun he. <laughs>
Ben seksi benim abi. Ne diyorsan onu yaparım. Hiç fark etmez.
Adam tam bir müfreze adam ya, yemin ediyorum.
Bazen E B R ile can sıkabiliyor ama.
Yok, Ebere'yi bıraktım. Abi Manticore kadar güzel bir tank yok. Vallahi bak. Abi giriyorsun yatıyorsun mis gibi. Tank her yeri açıyor sana, kimse açamıyor seni. Hasan abiden küçük bir tüyo da almıştım. Abicim diyor gireceğim. Taşma opsiyonlarına bakacağım. Ona göre tankını diyor çevireceksin oraya. Geri geri yanaşacaksın diyor çalıya. Biri geldi mi basacaksın yapıştıracaksın. Değil mi Hasan abi?
Aynen. Ben biraz uzmanlaştım artık. Çok maç attım Light'la.
Yani bizim ailevi sırlarımızı böyle ulu orta konuşmak da ne bileyim Fatih Bey.
<laughs> Özür dilerim Faruk Bey. Bir dahaki de söz söylemeyeceğim.
Yani canlı yayındayız. Aha yine Nisalar geldi. <laughs> Abi turbosuz tarafa geçiyor. Bunlar da hantal.
Komuta görüş sistemim var. İstersen kullanabilirim abi. İstersen normal.
Şuraya girebilirsen eğer direkt şuradan atış yaparız bir iki. Veya direkt şuradan soldan da oynayabiliriz beyler.
Girelim.
Hangisi sizce mantıklı olur?
Acil karar verin, ona göre geçelim.
Abi bunlar hantal. Yolda telef etmek her zaman.
Tamam, o zaman direkt sür şuraya tankını abi. Aç orayı. Yalnız biz de açılacağız büyük ihtimal C S'ye, ona göre pozisyon alın beyler. Bak tam şu önündeki kulübelerin oraya gittiğin zaman şuradan açılıyor direkt abi. Eğer spot yersen kendini böyle içeri doğru, e, tepeciklere doğru atarsın. Şurada bir duralım bakalım.
Nerede lan bu?
Lan onu da ben açtım lan. Tüh. Yazıklar olsun sana falan. Aha.
Bak geçiyor.
Mouse
敌方装甲受损，
Bak yan döndü abi, vurun.
Allahu Akbar.
击穿了。
Dediğim buydu işte. Geçerken bir ikisini düşürürsek
我们无法击穿他们，
Güzel.
gereksiz sıktı.
Fatih sen spot mu yedin?
Yediğim gibi kaçtım abi.
Beyler içeri girmeyin abi. Şuradan oynayacağız bak. Girmeyin, şuradan oynayacağız.
Ben geri dönüyorum.
Tamam Yusuf sen yavaş yavaş gel. Bak adam arkalıyor bizi. Fatih sen bekle, biz geçtikten sonra geliyorsun abi böyle.
Tamamdır abi.
Beyler şuralarda çatışmayın abi. Direkt arkalayın böyle. Vuran geçsin arka tarafından böyle.
我们无法击穿他们。
Vur geç, vur geç.
我们的其中一 条履带 受损，
V Z'yi yiyoruz hızlı şekilde.
敌 方 装甲被击中，
Bitir V Z'yi. Kepi bir spotlayın. İlerle ilerle ilerle, durma, ilerle abi.
Yardım lazım.
我们击伤了他们。
C S tekte. Güzel.
击中履带，弹药架被击中，我们很幸运，它未爆炸。敌方装甲被击中，我们的履带被击毁，我们无法移动。
Mouse attı.
履带修复了，我们出发吧。
Ben
敌方装甲受损，
İlerle abi, canı çok olan ilerlesin.
我们无法击穿他们。火炮被击伤，精度下降。敌方 坦克被击毁。
Güzel, elinize sağlık.